Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle arkadaşlar hadi, ee, PES oynayacağız bugün. Evet, PES oynayacağız. Şimdi ilk önce yetenek avcılarını açalım. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bir futbol oyunu. Çoğu da biliyordur zaten. Evet, hepsini açıyoruz. Aç, hücum bölgesi geniş. Bunda galiba yetenek avcılarında e, siyah top çıkması zor. Bu arada arkadaşlar bilmiyorsunuz. Ben şimdi size söyleyeceğim ama bir dakika. Beyaz. İşimize yaramaz. Şimdi arkadaşlar bir dakika, en kötüsünü unuttum. Running kullanmam. Anlaş. My God. Uuu, Arjantin. Beyaz. Aga be. Messi gelecek diye heyecanlandım. Anlaş. Evet. Fransa. Turuncu. Ve evet, doğru bildin. Yanlış da bilmiş olabilirsin. Anlaş. My God. Ukrayna. Dur, Ukrayna mıydı? Beyaz. İşimize yaramaz. Doğru mu bildin, yanlış mı bildin? Her hepsini yorumlara yaz. Ve son olarak bunu da açalım. Anlaş. My Club. Bütün dünya. Beyaz. Kaleci. altmış sekiz gücünü kullanmam. seksen ikilik galiba vardı benim. Benim destemi de göstereceğim. Şaka yaptım arkadaşlar, göstermeyeceğim. Başarılar. Bugün kutu açılımını gerçekleştirdik. Evet, gördüğünüz gibi. Neyse, bu kadar. Hadi bay bay.